Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Muhammet Barış SÜTÇÜ benim ismim. Firmamız Nogayt A.Ş. Türkiye'nin Teknoloji Bakanlığı'ndan teknolojik ürün belgesi almış tek temizleyici markasının üreticisidir.
O harika, tüm yüzeyleri temizler, zarar vermeden diyorsunuz.
Doğrudur. Çünkü insana yani kullanıcıya zarar vermemek, ürünü kullandığınız yüzeye zarar vermemek, aynı zamanda doğaya zarar vermemek. İşte bunların hepsini çok güçlü bir temizleyiciyle bir araya getirmek bizim Ar-Ge'mizin sonucu.
Evet, harikasınız. Hem doğa hem insana zarar vermeden, sağlığa daha doğrusu zarar vermeden ürünleriniz bizlerle buluşuyor diyoruz. Peki fuara daha önce katıldınız mı?
Biz bundan 3 sene evvel TURAB Expo'ya katılmıştık. En küçük alanları 4 metrekareydi. Onunla katılmıştık. Biz de daha yeni bir firmaydık. Birinci yılımızdaydı. Güzel, etkili olmuştu bizim için. Şimdi işte fuarın en büyük standlarından biri bizim şu anda. Çok büyük bir alanla katılım gösteriyoruz.
Yani harika bu gerçekten. İlk yıl katıldık diyorsunuz. Ondan sonra katılmaya devam ediyoruz. Fuar büyüdükçe bizim standımız da büyüyor diyorsunuz.
Tabii fuarların, firmaların büyümesine çok büyük etkisi var. Burada binlerce ziyaretçi var, fark etmez. Biz bunlardan bir tanesini, üç tanesini, beş tanesini yakalasak yetiyor. Gerçekten bir müşteri bazen sizin 100 fuarınızı birden götürüyor, kurtarıyor. Bundan dolayı sağlam müşteriyle buluşmanın adresi bence işte bu fuarlar.
O, harikasınız. Peki şimdiye kadar ikili görüşmeler gerçekleştirildi mi? Gerek Arap iş insanları gerek Türk iş insanlarıyla.
Şu ana kadar Türk iş insanlarından henüz gelen olmadı. Araplar bastı burayı. <laughs> Bol bol Arap iş insanlarıyla görüşmeler yaptık ki bu fuardaki hedefimiz de buydu zaten. İnşallah oralardan da ciddi bir dönüş bekliyoruz.
Yani fuara katılım amacımız gerçekleşti diyorsunuz.
Doğru. Biz buraya bir başka fuardan geldik. 2 gün önce bitti o fuar. O fuarda mesela Türkiye'deki iş insanlarına hitap ediyorduk. Ama biz bu fuarda zaten Arap iş insanlarına hitap etmeyi hedefliyoruz. Hedef kitlemiz onlar. Şu ana kadar tamamen hedef kitleye uygun devam ediyor.
Harika. Peki seneye tekrar katılacak mısınız?
Çok büyük ihtimalle seneye daha özel bir yerinden fuarın, fuaye alanından daha böyle hemen bizim insanları karşılayabileceğimiz, gezerken bir defa değil de birkaç defa görecekleri bir alandan muhtemelen yer alacağız. Herhalde erken davranmamız gerekecek.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok fazla talep var. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Şimdi bizler aynı zamanda ülkemizin temsilcileriyiz. Sadece ürün satmıyoruz. Biz ürün satmaya çalışırken turizm alanında ülkemize kuvvet katmak anlamında, ülkemizin doğru tanıtımı anlamında temsilcilik yürütüyoruz. Bundan dolayı kaliteli ürünleri, bu ülkeye ait kaliteli ürünleri, üzerine Türk malı yazıldığında o ifadeyi hak eden ürünleri doğru müşterilerle buluşturduğumuzda Türkiye'nin dünyadaki gücü çok daha fazla artacaktır. Bundan dolayı biz iş adamlarına çok büyük görev düşüyor. Biz iş adamlarını doğru müşterilerle buluşturmak için de bu tarz organizasyonlara görev düşüyor. İnşallah her iki tarafta görevini layıkıyla yaptığında çok daha güçlü, büyük Türkiye olacağız.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.